Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün The Runner oynayacağız. Yani koşucu demek. Ee, neydi burası? Battlefield'in dördüncü aşaması olan bölgeyi oynuyoruz şu anda. Bunda Çanakkale Boğazı'ndaki Gelibolu Yarımadası Savaşı'ndan bahsediyor. bin dokuz yüz on beş yılında olan savaştan. Bize artistik yapmışlar. Ya biraz onlar, biraz demeyeyim, iki yüz elli bin küsürlü asker şehit oluyor. Hem onlardan hem bizden. Öyle bir savaş yani. Nedenlerini vesaire videoların yarısında yazıyorum. Bölgelerde çıkar okursunuz nedenleri, savaşta kaç kişi öldü etti, asker komuta birliği falan. Burada birinci günde neler olduğunu anlatıyor. Şu anda oynayacağımız karakter Av-, Arnavut mu? Avusturyalı bir askeri oynayacağız şu anda. Aynen, bu bizim asker. Şu an bunu yöneteceğiz biz. Şu an u-, kuşlara muşlara bakıyor, gemilere bakıyor. Ne ayağız diyor, ne yapmamız gerekiyor diyor. Böyle bir geniş bir çaplı düşünüyor. Şimdi arkasındaki bölgede bizim Çanakkale'miz.
Frederick Bishop?
Frederick Bishop diyor. Aman tanrım diyor. Ey sen Frederick Bishop musun?
He's dead.
Beni soruyor yani. Ünlü bir adamım yani, belli yani.
This your picture?
Bu senin resmin değil mi dedi.
I suppose so.
Jack Foster.
Taşak geçiyoruz. Ben senin yeri gö-, yeni görevinim diyor.
I'm your new charge.
No, you're not.
Hayır değilsin diyor.
You have to take this kid off of me.
Of course not. I came all this way just to see you.
Komutana gidiyor ki diyor ki bu çocuğu al başımdan al diyor. Sonra diyor ki Avusturya'nın gururu Bishop'sun sen diyor.
Frederick Bishop, the pride of Australia. Lied about his age to get past conscription.
Bu çocuk seni görmek için ne maceralar atlattı geldi diyor. Çocuğa dönüp diyor ki
You know Morse code?
Yes.
Morse alfabesini biliyor musun dedi.
Follow me!
Beni takip et, gel buraya yavşak dedi. The Runner. Koşucu. Şimdi sürekli koşacağız herhalde. Öyle bir ana fikir ortaya çıkıyor tabii koşucu deyince. Görevimiz koşmak mı acaba bakalım. Koşup bir şeyleri bozabiliriz gibi gibi bir şeyler olacak gibi. Şu anda geminin içindeyiz.
What a disaster.
Henüz karaya çıkmamışız.
First wave didn't stand a chance.
İlk dalgamızın hiç şansı yoktu demiş. İlk dalganın içinden geçmiş bizim askerler.
We have the dreadnoughts this time.
Helal.
Plug your ears, kid. It's gonna be loud.
Dreadnought'larımız var. Kulaklarını tıka evlat. Bir şeyler patlatacaklar. Çanakkale'nin içine bomba tarzı bir şeyler atacaklar büyük ihtimal. Tabii bizim Mehmetçikler bunları delik deşik edince mecbur teknolojiye şey yapacaklar. Şu an dürbünle bakıyoruz ama neye baktığımı ben de bilmiyorum. Askerler öyle bekliyor. A- alev almış oralar. Bir şeyler patladı. Aha, bir bölge gördüm orada.
Send these coordinates.
Bu koordinatları gönder. Hayda, cephanelik gibi bir yer var ha orada, herhalde onları patlatacak. Yok yavaş lan.
Aman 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 aman. Vallahi orada bir şeyleri patlattı bizim askerler. Bu arada on sekiz Mart'ta başlayıp dokuz Ocak'a kadar ilerlemiş bu savaş.
That's it. Whoa, whoa, where do you think you're going?
Öyle yani.
Level your gun.
Silahını seviyele. Aman aman.
Okay, you're staying here.
Aman aman. Dur kardeşim, öyle öyle koşulmaz öyle askerlerle.
And you'll move up with rear command only after I fire the signal flare. Yes, sir?
Sen burada kal diyor.
Yes, sir. Try to stay out of trouble.
Ben tek başıma gideceğim dedi. Öyle çocuğu iteledik yani.
Have to get to the top of the beach.
Sahilin tepesine kadar bir yol bulmamız lazım oraya çıkmam için diyor. Evet, şimdi işte kara bölgeye gidiyoruz. Ne oluyor? Ha, bizdenmiş lan kardeşim, pardon ya vallahi. Silahım elimden kaydı da kusura bak. Bombalar geliyor, önümüzde bir mefta var. Arkadaşlar savaş gerçekten kötü bir yer bak. Bak görüyor musun, adamlar önünde ölüyor ya. Ama bize bizde good mod var kardeşim, hemen öyle ölmüyoruz. Aman aman aman. Adamlar cayır cayır yanıyor bak. Bizim Mehmetçikler bak nasıl savunuyor. Ay yavrum benim. Ulan. Kardeşim şimdi biz niye gavur oynuyoruz? Çünkü bu oyunun yapımcısı büyük ihtimal yani şeydi yani, anlat, anlatabiliyor muyum? Yabancı olduğu için yani karıştırmayın oralar. Arkadaşlar bu arada arada susarım. Çünkü bizim bana diyen arkadaşlar burada şey diyor, Türkler falan konuştuğunu söylüyor. Şimdi oyunu ben altyazılı oynadığım için onlar Türkçe konuşma yapar. Altyazı olarak İngilizce gelebilir. Öyle bir şey. Yani arada Türkçe konuşma sesleri duyarsanız askerler küfür falan ediyordur herhalde bana. Anneme etmesinler de. Yani anne, anneye küfür yok. Şimdi hocam bunları vura vura ilerliyoruz. Kare işareti var o bölgeye doğru. Yavaş yavaş yavaş. Uh. O, o ne abi? Topçu tüfeği gibi bir şey var orada. Ona bir orman ormandan girelim abi. Ne oluyor lan? Kardeşim öyle baltayı yersin kafana ha. Böyle ar arkadan markadan sıkıyorsun kafama kafama. Bu, bu nereye? Aman aman. Bu bize karşı bir şey. Kullanamamışlar çok. Şimdi birinci cepheyi falan mı almaya çalışıyoruz? Aman aman. Kardeşim şş, savaştan kaçılmaz buraya. Ya Türk askerlerini öldürtüyorsunuz bana ya. Vallahi ne biçim oyun lan bu? Türk askeri olmayı istiyorum abi ben. Ya tabi burası hikaye modu arkadaşlar. Şimdi hikaye modunda da ne verirlerse onu oynuyoruz.
Aha. Savaştan kaçıyorsun, gel buraya diyor. Uh, kulağını sıyırdı. Recep'i öldürdük. Abi burada bir silah değişimi yapıyoruz hemen. Bu ne abi? Bomba gibi bir şey var elimizde. A bölgesine doğru gideceğiz. A bölgesi, hadi bak. Türk bayraklarını görüyoruz mu? Sağda bak lan, nasıl bir dalgalanıyorlar öyle. Ey yavrum benim be. Acaba dedem buralarda savaştı mı lan? Evet, dedemin dedesi falan olabilir. Ya şimdi ben sniper okulunu birincilik etmiştim, ona göre kafanızı eğin. Bana bir yerden ısıtıyorlar ama tam nereden bilemiyorum. Aşağılardan geliyordur büyük ihtimal. Aynen, orada bir cephe var bak. A bölgesinin altta kalıyor herhalde. O yo, üstte gibi. Aynen aşağıdaymış ya. Tam aşağımızda. Oradan geliyorlar sürekli. Bir tane adamı sıkıyorlar işte. Hata abi. Önce kalabalığı öldüreceğim. Bir tane adama iki tane kişi baksa yeter. Baksana şuna bak. Hepsi bana dönmüş şekilde. Tabii onlar da tehdit olarak algılıyorlar beni. Arkamızda bir tane düşman var. İlk onu öldürelim. Bu da bir taktik ama. Hmm, şu anda diğerleri de yaklaşıyor yani. Ondan öyle. Aman aman. Ya bak, beş kişi beni gaz ediyor. Geberecek. Hop cuf. Aman kardeşim, ne yapıyorsun öyle ya? Şimdik. Oho, evde lüksmüş ha. Allah şaka maka iyi yapmışlar inşaatını. O, o bana küfür etti herhalde ya. Şu gafir mafir bir şeyler diyordu. Evet, şu anda Helens Overlook'un yanındayız. Bu bölgede dur, bir yerden ateş yiyor. O iki kişi daha gelmiş. Hop. Diğeri niye ölmedi? Mermi de tutturdu bana. Ya pompalının bir tane mermisini öldü ya. Kardeşim bir gelmeyin de şuraya bölgeyi bitirelim ya. Yukarıda azalıyor ama bir şey. Yakın mı durumu? Eee bayrağımı indirttireceksiniz lan bana. Vallahi var ya, oyunu burada altı F dörtlerim ha. Ne yapıyoruz abi? Ba ba vallahi bayrak indiriyoruz ha. Kardeşim şuradan bir ançer mançer sokulmuş şu adama. Ölümü böyle oldu deyin lan. Vallahi bayrak indirme görevi vermişler. Bayrağı indirince ne olacak? Ben havaya fişek falan atacağım diyordu. Havaya fişeği burada mı atacak? Değil mi? Ben ele geçirdim buraları, yardıma gelin mi manasında. Öyle bir şeyler yapacağız herhalde. Sağ üst tarafta yükleniyor bu bölge diyor da. Hadi abi gözünü seveyim ya.
Allah arkadaşlar. Şu anda doldu. Ne yapıyor? Ana ana ana. Türk bayrağı yerine İngiliz bayrağı mı asıyor? Ya İngiliz ya Fransa bayrağıdır. Amerika da olabilir. Öyle bir bayrak yani.
Time to send up the shore.
Üç tane ülkeden biri. Vallahi havai fişek şimdi attı. Aha. Uran.
Fucking kidding me.
Ee, çocuk peşimizden gelmiş ama. Gel buraya gel gel diyor.
Look at that, huh? Kid, you lied your way into hell on earth.
Diyor ki bu kadar asker
You just wanted a statue of yourself in your town square.
asker öldü. Sen heykelin peşindesin diyor. Kahraman mı olmaya çalışıyorsun diyor. Yavşak diyor. Şimdi çocuğu ağlattı tabii. Sert konuştun şimdi birader yani sen de. Hadi evlat kalk hadi hadi. Domal mı öyle diyor.
I'm gonna die.
Öleceğim.
No, you're not.
Hayır olmaz diyor.
You're Australian.
Şimdi değil diyor. Sen Avustralyalısın diyor.
We're impossible.
Avustralyalısın. Öldürülmemiz imkansız. Siktir am. Tövbe tövbe bak beni küfrettiriyorlar ya.
I guess so. Unless
Eğer ki
you're not Kiwi, are you?
kivi değilmiş. Kivi neymiş lan?
Now,
Kahkaha atıyor.
first things first.
Şimdi öncelikle diyor buraya gel.
Come on, stand up.
Haydi ayağa kalk diyor.
Follow me. Arm in here. This arm out.
Beni takip et.
Into your shoulder. That's it. Cheeky guns.
Kol buraya.
Come on, that's it. Point it where you want to shoot.
Arm bilekti herhalde ya da dirsek miydi öyle bir şeyler.
That's it. Okay. Your feet apart a little bit.
İşte tabanca tutmayı öğretiyor kısaca öyle söyleyeyim. Emredersin komutanım. Ay bu kim?
I was beginning to think I already lost my Australians.
Avustralyalarımı çok kaybettim. Ay, komutana bak lan.
We need a runner for the front lines.
Bizi öldü san sanmış ama yine gülüyor.
Yes. No. You can't make the kid do it. Just stumble into a firefight and get killed.
Çocuğa bunu yaptıramaz. Sadece bir çatışmaya girer ve ölür gibisinden bir şeyler dedi.
No, no, I can do it. No.
Hayır ben yapacağım.
I'll do it.
Ben yaparım dedi. I will, e, ben yapacağım diyor.
Fine. You're here with me, and you, you will be running.
Burada benimle kalacaksın diyor. Ve sen, sen koşacaksın diyor. Emredersin yavşak dedik ve yola çıkıyoruz. Komutana bak tek tek başıma beni gönderiyor.
I need to find a way past those Ottomans.
Ama görev görevdir. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizden üstün bir komutan herhalde. Çocuğu gönderse şimdiye şehit düşecekti. Onu alacaktık yani. İyi, yine iyi kalpli bir askermişiz. Ya belki de bu savaşın olmasını onlar da istemiyordu ama ülkelerinin başlarındaki adamlar sağ olsun bizi savaşa yönlendirdi. beş altı tane nedeni var. Onlar da tabii ki tetikliyor bu savaşı.
Ama bu adama sövemeyiz bunları yaptı diye. Yani sövebiliriz ama sövmememiz gerekiyor. Neden? Çünkü bunların, yani onlar yapmasaydı biz yapacaktık gibi düşünün. Keşke daha az askerimiz ölseydi falan filan. Tabii onlar biraz duygusal konular. Siyasiye de giriyor. Yapacak bir şey yok. Irkçılık yok bizde aga. Ama bu savaşı biz zaferle sonuçlandırmışız diye biliyorum. Çanakkale Zaferi diye geçiyor çünkü. Bakalım sonu nasıl bitecek? Sonunu bilmiyorum ben. Sonuna bakacağız. Nasıl bitiyor acaba? Bu adam ölüyor mu mesela? Bu adam o kadar, bak o kadar asker öldürmüş. Tabii o kadar öldürdüğünü bilmiyoruz. Şimdi biz oyunda öldürüyoruz ama bence öldürmüştür bir beş on yirmi tane. Bir yerden ısıtıyor bizim Türk Mehmetçikleri buna. Giydiriyorlar böyle üç beş mermiyi. Tabii oyun olduğu için bir canımızı dolduruyoruz. Aha. Ne yapıyorsun lan öyle koş. Önünde beni göre göre koşuyor. Oyunu easy modunda oynadığım için e, biraz silahları falan geç davranıyorlar. Ateş sıkma oranları falan küçük. Yani rahat oynuyorum, öyle söyleyeyim. Bu evin önüne hemen şey koymuşlar. Negev koymuşlar. Çok kötü bir yerde. Ben olsam tepe bölgeye koyarım. Daha güzel olur. Bomba mı yiyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Aha. Oy. Yat aşağı. Birisi sadece bizi görmüş. Sadece bize sıkıyor bak. Askerlere bak. Bir yer... Aa, ne yapıyorsun lan orada? Ee, bana küfür ediyor lan. Şimdi aha. Arkadaşlar kare bölge var. Kare bölgeye doğru ilerliyoruz. Hafif hafif. Şöyle hop. üçe on sekiz mermi pahalı pompalı da. Adamların silahlarını alarak ilerlemek istiyorum. Silahların gerçekten yani çok kötü. Bu neymiş abi? Dürbünlü bir şeye benziyor. Bak bunu kullanırız. Tek mermidir umarım. İki mermilik S S G tarzı bir şey değildir. Kuş yani. Bir yerden yine yiyoruz. Aha. Ora kalabalık. Yani şimdi bu neymiş o, öyle bomba attık ama. Taş atarmış gibi bomba attık. Hiçbir boka yaramadı. Devam ediyoruz. Belki de mayın tarzı bir şeydir. Ay böyle yani üstüne dokununca ya da yanlarına yaklaşınca bum diye patlıyor olabilir.
Trouble, all right.
Hop.
Bir şeyler patlıyor lan buralarda. Allah, bir şey patladı orada. Bizimkiler bomba mı sıktı, ne yaptı?
This whole thing is going to shit. I need to get back to Whitehall.
Bu buralar boka saracak, geri dönmeliyim dedi. Evet, yeni bir görev geldi. Back to commanding officer diyor. Birliğine geri dön tarzı bir şey diyor yani. Bölgene geri dönmek görevi kaldı. İlk başladığımız bölgeye gidiyoruz. İlk başladığımız derken buraya yola çıkmadan önceki bölge. Hop. Aha, mermi işlemedi bana. Ah, rüzgarı nasıl hesap edemedik. Hocam, o ne ara gittiniz lan oraya? Bizimkiler saldırıyor. Siz kimin mekanına geldiniz diyorlar. Bak mesela burada stratejik bir hata yapmış bizim askerler yani. Gerçekten böyle bir olay olduysa yani onların bizim bölgeye gelmeleri beklenecekti. Mesela oraya bayrak asmışlar. Ya tabii şimdi o zaman da nasıl bir fikir yaptılar? Siz Çanakkale'ye kadar geleceksiniz, oraya bayrağınızı asacaksınız, savaşın ortasında deyip de dalmış olabilirlerdi. Ama azar azar saldırıyoruz. Öyle bir şey var. Tabii oyun olduğu için öyle beşli beşli görüyoruz ama yine sağlam saldırmışız ha.
Can't keep I need to get back to Whitehall.
Bizimkiler zorlanıyor yani. Burada ben arkadan geliyorum, yaklaşıyorum ama bunlara arkalama gibi bir şeyim oldu herhalde. Fırsatımız oldu. Yoksa şu an ev bölgesinin oraya gerçekten güzel bir baskı yaratıyor bi-, bizim Türkler. O son mermimizi de kullandık. Yine bir balta vuralım. Arkada üç kişi gördüm, kaç. Kaç, topuk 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 topuk, kaç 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 kaç. Yat aşağı, yat aşağı. Bir can doldur abi buraya. Aa, bire iki. Evet. Bunda armor yok. Şuna bir balta vuralım. Abi vursana baltayı. Allah Allah. Anam anam anam. Aha, karaktere bir şey oldu. Vallahi ayağımın ayağı burkuldu bizimkinin. Kaç. Bu ev güzelmiş lan aslında. bin dokuz yüz on beş yılında böyle ev bulmak bile lüks lan bu. Vallahi Türk askerlerini arkalamışız ya. Ne biçim bu askeri oynuyoruz lan biz? Arkadan adam mı öldürür lan? Kafa kafaya kapışsana. Yavşak. Ya şimdi öyle diyoruz da oyun olduğu için ölmemek için yapıyorum. I Q okey. Şimdi abi silah lazım bana. Bir tanesinin mermisi bitmişti. Bütün silahları aldık herhalde. dörde on bir tane bunu bulduk. Aa, kapıyı aç diyor. Kapıyı kapı açık bir saat içeri gidecekmiş. Hoş geldin dayı. Aha.
Kim öldü? Ee, çocuk bilen askeri öldürüyor lan.
Fucking hell, you could have killed me.
Lanet olsun, beni öldürebilirdin diyor.
But I didn't. No, you fucking didn't.
Ama yapmadım diyor. Kesinlikle yapmadın dostum diyor.
Nice shot.
Komutan vallahi ne biçim giriyorsun lan?
Oh, well, you know, I just kind of saw him out there and I...
İnsan bir kapı mapı tıklatır. Nasıl vurduğumu gördüm falan filan diyor.
You got falling lines across the board.
Komutan bir sert bir bakış yaptı orada. Korktu.
That's what I thought.
Şimdi plan konuşuyorlar.
Bishop, go tell rear command that we'll be moving up.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım.
Don't worry.
Bir sonraki videoda buradan geriye kalan Çanakkale Savaşı'nın sonucunu görmüş olacaksınız.
I can handle myself here. Get up.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Got it.